Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine iyi, yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın Alp Nabruz'dan maç oynarken görüntüler geldi ben de bu görüntüleri sizler için videomu da düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdi benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum hoşçakalın